Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız diye sorarsanız, bugün ilk videom olarak bir Brawl Stars bug'ı göstereceğim size. Oyun bug'ı. Burada dostluk maçı butonu var. Evet, şuradan biz hemen hesaplaşmaya girelim. Ne olsun ne olsun? Güvenlik merkezi olsun. Tamam. Şimdi oyun bug'ı şöyle arkadaşlar. Yıldız gücü bug'ını göstereceğim. Mesela Bull var. Bull'u seçelim. Bir tane yıldız gücü seçmeliyiz. Ne olsun? Kabadayı Bull %40 sağlığının altına düştüğünde aldığı tüm hasarı %30 azaltan bir kalkan etkinleştirir. Bull %40 sağlık altına düştüğünde silahın dondurma hızı 2 katına çıkartır. Ha, doldurma hızını 2 katına çıkartır. Aa, yok ya, bunun şeyleri pek iyi değil. Yıldız gücü Dynamike. Bu ne? Dynamike patlayan dinamik etkisiyle engellerin üzerinden atlar. Tamam. Ama böyle fırlatan bir şey fırlatan biri olmalı. Bu fırlatmıyor. Bu da fırlatmıyor. Bir şey fırlatan ne var? Karakterlerden Mr. P olabilir mesela. O zaman pam. Olmadı, olmadı. Dur, yapamadık. Yapamadık. Dur, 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 dur. Ama şimdi açıdan baktığımızda onun da mantıklı geldi. Şu ekstra can. Tamam, bu olur. Bunu mesela ben 8 bitte kullanmak istemiyorum. Kimde kullanalım bunu? Ben mesela bunu Bo'da kullanmak istiyorum. Hemen tamam, oldu. Oldu. Oldu değil mi? Umarım olmuştur. Bakıyoruz. Şimdi şurada Shelly var. Gel beni öldür. Gel öldür öldür. Gel heh. Sık bana, sık bana. Öldür. Bir bakalım. Evet, Bo'da olmuyormuş. Bo'da olamıyor demek ki. 8 bit de işe yaramadı. Oysa bak gerçekleştirdiydik. Oyun artık açılacak mı? Hah, tamam. O zaman bize daha değişik biri lazım. El Primo mesela. Alevli atlayış, meteor hızı. El Primo'nun hızı süper saldırılarını kullandıktan sonra 4 saniye boyunca %25 artar. Tamam. Ben bunu El Primo'da kullanmıyorum diyelim, tamam mı? Nico'da kullanalım. Hemen tamam oldu. Umarım olmuştur artık.
Oldu mu? Önce bir ultimizi doldurmamız lazım. Görmek için. Evet, eğer böyle bir botla karşılaşırsanız ve bu Barley ise öldürün gitsin. Bir bakalım %4 saniye 4 saniye %25 artacak mı? Belki %25 değildir, yanlış hatırlıyorumdur ama işte siz zaten gördünüz onu. Şimdi bir ultimizi doldurmalıyız. Şurada bir Sandy var. Öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim. Gel gel gel. Gel gel. Bili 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 bili. Şimdi bir ultiyi yeri boşa atmak da yani kötü bir his. Bundan dolayı at gitsin, at gitsin. Ya ama Barley, biz deney yapıyoruz burada, sen geliyor öldürüyorsun bizi. O zaman bir aksesuar bug'ı da var. Şimdi bu onun aksesuarı. O gelecek mi? Tamam. Bunu Nita'da denersek ya olmadı ya. Geç bastık. Geç bastık olmadı. Geç bastık olmadı. Geç bastık olmadı. Ay durun. Heh. Ya da Colt'un yıldız gücü. Niye gelmiyorsunuz? Kardeş gelecek mi artık? Dur kostümlüsü gelsin. Gel lan artık. Bir tane hala mı Nita ile oynuyor acaba? Heh, tamam. Aa, bakın Nita'nın özel gücü. Bakın Nita'nın aksesuarı olmuş. Oyun bug'ı gerçekleşti. Nita'nın aksesuarı oldu da bunun tareti yok. Kardeş bunun tareti yok ki. O zaman ne yapacağız? Ya kötü bir karakterde oldu ya. Bunun tareti olmadıktan sonra ayısı yok ki. Nita'nın hiç değilse ayısı var. Şöyle hemen. Tamamdır. Geç ben niye oynuyorsam bunlar bot. Şurada yalnız serseri Mortis hoşuma gitti. Benim marketimde vardı. Bir onu size göstermek istiyorum. Ama ne yazık ki bende yok. Bende yok ne yazık ki. Açıl hadi oyun. Şu an ekrana o kadar hızlı tıklıyorum ki açılması için. Sesi şu an kabak gibi geliyordur.
Kardeş açılacak mı? Şöyle yapayım da bari internete yakın bir yere açılır belki. Şarj da yetmez. Şöyle. Açıl. Açıl. Açıl susam açıl. Açıl. Ve en iyisi. Heh, açıldı be. En sonunda. Şimdi Colt'un aksesuarını kimde kullanalım mesela? Carl. Dynamike. Dur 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 dur. Dynamike'in aksesuarı böyle her yere dinamit fırlatıyordu. Bunu Frank'te kullanabilir miyiz? Frank'te kullanırsak acaba her yere çekiç mi fırlatacak? Bu soru şu an aklıma geldi. Ya Frank'in aksesuarı geri geldi ya. Ama hadi bu sefer oynayacağım. Bot da olsa oynayacağım. Neden diye sorarsanız bu videoda biraz dövüş görün. Böyle kuru kuru olmuyor, dövüş görün biraz. Yani şimdi havalı olmak için, yani sizi dışlamak için de demedim. Yani hiç dövüş yapmadık bu oyunda bu sefer. Zaten ilk bölümümüz. Şuraya atıyorum. Güle güle Tik. En güçlü Frank benim. En güçlü Frank benim. En güçlü Daryl da benim. Ama Frank de oynuyorum. Hop. Şöyle. Gel sen buraya. Gel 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 gel. Korkma, gel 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 gel. Sağa topla gel, sağa topla gel. <laughs> Tamam. Şimdi şu bak bir yapabilirsem güzel olacak da yapamıyorum işte. Burada Gale var. Bu arada hikayede Gale Mr. P'nin dedesi. Harbiden de yaşlı. Mr. P'nin dedesi kim bilir şu an ne kadar soğukla uğraşıyordur. Bakın ısınmak için vantilatör bile var. Bazen hani vantilatör ısı üfler ya, işte ondan. Şimdi bunun bir saniye. Ya üf, şimdi de gelinir mi ya? Çık çık çık. Tamam. Şimdi bunu mesela bunun aksesuarını neyde kullanalım? Mesela bunun aksesuarını ben gene de değil Poco'da kullanmak istiyorum. Hop. Tamamdır, bakalım. Onun aksesuarını mı kullanacağız genenin?
Aa, Gene'nin aksesuarı. Ama neden 2? Aksesuarlar genelde 3 olurdu. Nedense 2 oldu. Dün de öyleydi. <gasps> Uf. Çok pis vurdu. Nam. Nam nam. Bana vurayım deme var ya, kafanı böyle kırarım ha. Oo. Şimdi yanıma biri yaklaşırsa sevineceğim. Bum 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 bum. Uzak dur la benden. Sen yaklaşma. Penny yaklaşsın. Öf, şunun topu var ya. Çok sinir bozucu ya. Tabii eğer sizdeyse güzel bir şey. Sizin göremediğiniz adamları Taret görüyor. Bat bat bat. Poco'nun iyi tarafını biliyor musunuz? Bu haritada Poco biraz iyi. Çünkü bakın çalıyı bir vuruş çalıyı komple kaplıyor. Kaplıyor kaplıyor. Dilim dönmüyor. Ah! Canım azalmış, hiç fark etmedim var ya. Hayır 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 hayır. Basın gidin ula. Bakın gördünüz mü? Benim sayemde Gene'nin ultisi ilk kere, ay pardon, aksesuarı ultine işimi gördü. Hemen şöyle canı yeniliyoruz ve bunu da hallettik. Ama tabii ki de bot olduğu için kupa almıyor. Evet, oyun doldu. Ya niye 92'de kalıyor anlamadım. Oyunun yapımcısının uğurlu sayısı acaba 92 mi? Neyse, zaten siz gördünüz bu bakın. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımda haberdar olabilirsiniz. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.